Herkese cümleten selamünaleyküm. Bugün arkadaşlar bizim sürüden bayağı bir ses çıkıyor. Bunun sebebi bu küçük kuzuları saldık. Sayada bıraktığımız bir aylık kuzuları, sonradan olanları hepsini saldık. Çünkü sıcaklarda sıkıntı, içeride sayada olmuyor. Hayvana ishallik yapıyor. Ardından bir de bu kadar çayır çimen çıkmış. İçeride vermek boşuna bize masraf. Şimdi bir iki gün otlamaz onlar. Ne yapıyorsunuz lan? Bunlar da pası oyun oynuyor akşama kadar. Oynayın bakalım. Yaylada kurtlarla karşılaştınız mı? O zaman görürüm sizi. Bakalım ne yapacaksınız. Burada oynaması gibi olmaz. Ne oldu lan, sabahtan beri annesini bulamadım. Kuzuların büyükleri sattık hep. Küçükler kaldı. Bunları da bakalım inşallah büyüteceğiz. Kışa doğru da bunlar satmalık şekil olur. Sonbahara doğru işte. dört ay sonra falan. dört beş ay. <clears throat> Bunda damızlığa bıraktığımız dişi kuzu var. beş tane yok. beş, üç, sekiz tane damızlığa kuzu bıraktık. Onları hiç satmayacağız. Onlar bayağıdır ayrıydı annelerinden. Şerefsiz unutmamış annesini. Annesinin peşinde. Bir tane daha var büyük. O da annesinin peşinde. Bakalım emecekler mi annelerini? Bu tarla da bir komşunun. Normalde ekecekti. Adam rahatsızlanmış. Biraz da yaşlılar. Ekemediler tarlayı. Şimdi bunu şeye de bırakamıyorlar. Misal deşti deriz biz. Ona da bırakamıyor. <clears throat> Şimdi bu otu koyunlar yemese bu çöker çürür gider. Adamın da işine yaramaz. En azından işte bizim koyunlarımızı otlatmak için işe yarıyor. En azından bir on beş yirmi gün sonra ekecek olursa tarlası çok çayır bağlamamış olur. Sürerken de rahat eder.
Bir ton ot var. Koyunlar yine de aç gözlü. Bizim sürü böyle. Maşallah demeyi unutmayalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin inşallah. O karşıda da bizim amcaoğlu var. O da gözükmüyor. Fındık bahçelerinde de. Bugün karabaşı da saldım. Hayvan biraz gezsin. Yukarıya gittik mi gidemiyor. Aşağıya gittiğimiz zaman geliyor. <laughs> Koyunlar şimdi bir saate doyar burada. Koyunları mecbur biraz geç salıyoruz. Sebebi de ilk sattığımız kuzuların annelerini sağıyoruz onlara. Peynir yapıyoruz. Çıksana. De. Kuzulardan da hep kara göz bırakmaya çalıştık. Şimdi bu sene fazla bırakamayacaktık mecbur da. Yine de biraz kendimizi zorlayarak hey, hey, hey. Bıraktık. Haydi kızım. Şu şerefsiz neredeyse annesine yakın. Bunu emzirirken gördük. Bu emiyor annesini. Bu da maşallah bizim cıbır o. Annesi de bu. O emzirmiyor. Annesi süsüyor onu. Annesi bıkmış artık ondan. Ay! Pişt, maşallah. Kuzular da yavaş yavaş otlamaya başladı onlar da. İnşallah iki üç gün alışır onlar. Bunlar alıştı mı? Maşallah koyunlardan daha iyi otluyorlar. Ağızları da küçük, pıtır pıtır her otu topluyorlar. Pişt, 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 pişt. Haydi kızım, haydi kızım. Det. Maşallah.
Sarı çiçekleri çok seviyorlar. Onları özellikle topluyor kuzular. Ha maşallah bugün saldık bunu. Bu da otluyor. Şşt! Abbas yine sinirlendi bir. Bu Abbas'ı bir iki derken düdükleyecekler de tek başına denk getirseler. Herkesin köpeğine saldırıyor. Gitti. Ama yanında yavrular var. Onlar Abbas'ı dövdürmüyor. Abbas çete lideri gibi namussuz. Ne oldu ki? İlk olan Kasım Aralık'ta olan kuzularımız çoğu ikiz oldu.